İyi akşamlar. Hepinize saygı, sevgi, hürmetler. Sayın veliler, sayın ebeveynler, sayın abiler. Her zaman papağan gibi tekrarladıklarımı tekrar ediyorum. Benim sizlerden ricam bebelerimizi, kardeşlerimizi, ufaklarımızı, çocuklarımızı lütfen kitap okumaya sevk edelim. Ben bugün size Amin Maalouf'un bir kitabını tanıtacağım. Semerkant diye bir kitap. Bu kitapta neyi bulacaksınız? bin iki yüz sene veya şöyle söyleyeyim, bir seneden bahsetmeyeyim de Ömer Hayyam'ın bir eserinin için yola çıkan bir gazetecinin başından geçen olayları okuyacaksınız. Artı bin dokuz yüz on iki yılında Titanic'in denizin dibine inişinin ne tür araştırmalardan geçtiğini, o Titanic'te bulunan bir kitabı bulabilmek için ne çabalar sarf edildiğini göreceksiniz. Sonra e, kitap çeşitli boyutlara dönüşüyor. Sırf e, Titanic'le Ömer Hayyam'ın yaşantısıyla ilgili değil, Orta Doğu'da dönen, Orta Doğu'da dönen çarkları aleni bir şekilde bizlere ulaştırıyor. Bugün Orta Doğu kan gölüne dönmüşse bunun nedenlerinin yüzde onu ta yani bin dokuz yüz onlardan, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksanlardan, bin yedi yüz seksenlerden itibaren ne türlü çarklar, ne türlü filmler döndüğünü bu kitapta yüzde onunu bulacaksınız. Belki yani yüzde on veya yüzde yirmisini bulacaksınız. Çünkü e, her e, gencin bu kitabı okumasını tavsiye ediyorum. Nedenine gelince, bugün gençsiniz, on yaşındasınız, on iki yaşındasınız, on beş yaşında. Yarın dünya politikasına belki gireceksiniz. Belki dünyaya yön vermeye çalışacaksınız. Burada ne tür sahtekarlıkların, ne tür üçkağıtların döndüğünü dilinin döndüğü şekilde izah etmeye çalışmış. Casusluğun, casusluğun ne kadar vahim bir durum olduğunu hiç ummadığın yerde, hiç ummadığın yerde şöyle izah edeyim size.
Çünkü bir devlet yönetimdesiniz, diktatörlüğün ne olduğunu bakın. Şimdi hepsini toparlayacağım, böyle biraz dağıtıyorum. Diktatörlüğün ne olduğunu, diktatörlüğün çöküşmeye başladığını, insanlara nasıl sömürdüğünü, insanlara nasıl eziyet edildiğini peyderpey göreceksiniz. Artı casusluk denen teşkilat öyle bir güzel şekilde çalışıyor ki seni bir anda devleştiriyor. Seni hakikaten e, hani eskiden derler ya işte kendini dev aynasına, devasa bir boyuta sokuyor. Ondan sonra öyle rahat, öyle seri bir şekilde, öyle rahat, öyle bir seri şekilde etrafını sarıyor ki sen farkına varmadan en güvenebileceğin bütün birimler, bütün birimler satın alınabiliyor. Bu neden geçiyor? Çok kuvvetli bir eğitimden geçiyor. Ama eğitim derken eğer, eğer vatanperver, eğitimci olursak sizi kimse de satın alması mümkün değil. Şimdiki bugünkü dünyamızda geçirmiş olduğumuz devrelerden, e, ta Orta Asya'dan, yani daha doğrusu Orta Doğu'dan, nerelerden gelir, Hasan Sabahlar'dan, Haşhaşilerden neler çekildiğini, Haşhaşilerin gaddarlığını, Haşhaşilerin acımasızlığını burada bulacaksınız. Hani şimdi belki Haşhaşi kelimesi size çok yabancı gelebilir. Belki de duymamışsınızdır. Ama işte ben sizlere niye e, rica ediyorum, yalvarıyorum, kitap karıştırın. İşte bak, bakın e, Haşhaşi ismini ben bir tarihte bir yerde duymuştum ama o kadar zalim ve e, kan emici olabileceklerini düşünmemiştim. Ama bu kitabı okuduktan sonra bazı fikirlerim değişti. Yani Orta Doğu'ya bakış açım değişti. Artı bu casusluk olayı o kadar belleğime yerleşti ki yani böyle bir şey düşünemiyoruz. Çünkü beraber omuz omuza, sırt sırta dolaştığın insan bir bakıyorsun e, çıkarları doğrultusunda öyle güzel karşına geçip senden öc almaya kalkışıyor ki bunun farkına varamıyorsun. Onun için diyeceğim gençler, belki yarının politikacıları olacaksınız. Belki yarının yöneticileri olacaksınız. Fakat bu neden şey ileriye okuyun. Okumanız size geniş bir ufuk açıyor. Geniş ufuk açtığı zaman ne oluyor? En azından bir bilgi sahibisiniz. Çünkü orada bir şeyleri Öğrenmişindir. Bir şeyler vardır belleğinde. Yani yarın onunla karşı karşıya kaldığın zaman ikilemde kalma, çaresiz kalma. Çünkü e, eğitimin, eğitimin sana vereceği, yani kitap okumanın hiçbir zararı yok. Neden yok? Her türlü dünyadaki gelişmiş, gelmiş, atıyorum Mayalardan da bahsedilebiliyor. Şimdi dünya tarihine girdiğimiz zaman bakıyoruz mesela şu anda bin iki yüz sene, bin dört yüz sene önce olan bir hadise bize naklediliyorsa buradan alacağımız örnekler var. Burada e, aşağı yukarı bu kitap e, herhalde bir, yani o kadar eski değil. seksen altıda veya seksen beşte, seksende falan belki basılmıştır ama dünya tarihine o kadar çok ışık tutuyor ki yani dünyanın ne tür evrelerden insanoğlunun, insanoğlunun çıkarları için, çıkarları için, e, diktatörlüğü için yapmayacağı hadiseler yok. Buna tanık olacaksınız. Buna kendinizi hazırlamış olacaksınız. Yani biraz not almıştım. Onları okuyacağım size müsaade ederseniz. Kitap okumanın faydaları. Bir kısmı kelimeleri, kelime dağarcığınızı artırır, çoğaltır yani kelime dağarcığı. Bir kısım bilgi ve irfanını artırır. Bir kısmı ahlakını güzelleştirir kitap okumak. Bir kısmı yazı ve konuşma uslubunu incelik katar. Yazı ve konuşma uslubuna incelik katar. Bir kısmı hayata farklı bakmanı sağlar. Bir kısmı içindeki sevgi ve merhameti artırır. Düşünmeni ve sorgulamanı tetikler. Her şeyden önce bir konuda düşünmeni ve sorgulamanı tetikler. Hani karşı taraf seni eleştiriyorsa önce düşünür, sonra sorgulamayı, sorgulamayı hissedersin. Beni neden bu eleştiriyor? Haksızlığım nerede? Nereden kaynaklanıyor? Seni tetikler. Olaylar karşısında nasıl davranman gerektiğini sana inceliklerini anlatır. Öğretil, öğretilene kadar sen bunların farkında olmasan bile kitap okumak bir şeye yaramaz. Çünkü eğer bu öğretilenler, bu öğretilenler sana öğretilene kadar sen bunun farkında olmazsan kitap okuman hiçbir şeye yaramaz.
Neden yaramaz? Çünkü kitabı anlayarak, hissederek, içine alarak, kitabı içine alarak okuman bambaşka bir olaydır. Bunu defalarca anlattım. Bir kitabı okurken, şöyle şey yapalım. Kitap eğer Afrika'da geçiyorsa, Afrika'da o arslanla boğuşurken onu yaşamalısın orada. Veya bir e, seyahatteysen, bir gemideysen örneğin, o gemideki o güvertede oturup soğuk meyve suyunu yudumlaman, yudumlamalısın o kitabı okurken. Veya ne bileyim, aşık olmaya yeltenmişsen, aşık olmayı on beş yaşına, on altı yaşına dönüp o kız arkadaşınla o nehir kenarında el ele yürümelisin. Kitap okumanın anlamı burada. Şimdi burada Ömer Hayyam'ın Hasan Sabah'la, o zamanki diktatörlerle, yani Orta Doğu'da geçirmiş olduğu zorlu. Ha, Ömer, şey, Ömer Hayyam nasıl bir insandı? Lafını ve kalemini hiç esirgemeyen, korkusuzca yazabilen bir insandı. Ha, diktatörler ona, evet hepsi diktatörler onun kellesini almak için hep açığını kolluyorlardı ama o kadar güzel hazır cevaplar verebiliyordu ki Ömer Hayyam yaşamını o şekilde götürdü. Ömer Hayyam'a hay- hayranlık durmamak, bu kitabı okuduktan sonra, yani bu kitabın bazı bölümlerinde Ömer Hayyam'a e, vakıf olacaksınız. Diyeceğim, yani Ömer Hayyam'ı eğer tanımak istiyorsanız, onun rubailerini, onun yap, o zamanki çağına göre yapmış olduğu, yazmış olduğu şiirlerin bir kısmını burada bulacaksınız. Ve sonunda e, bana teşekkür etmek için, bana teşekkür etmek için Stüdyo otuz dörtte yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Hepinize saygılar, sevgiler. Uykusuz kalmayın, kitap okumaktan da geri kalmayın. Sizden ricam bu. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Çünkü o kadar sevgi dağarcığı birikmiş ki içimde. O sevgi, sevgi dağarcığını dağıtmak istiyorum. Ha, nasıl dağıtabiliyorum onu biliyor musunuz? Bu şimdi size belki enteresan gelir. Benim sizlere bu seslenmem, içimdeki sevgiyi sizlere göndermek istiyorum. Böyle güllerle beraber, çelenklerle beraber. Her şey, bütün güzellikler, dünya güzellikleri sizinle olsun. Hepinize saygı, sevgi, yarının gençlerinin yanaklarından öpüyorum.
İyi akşamlar diliyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler.